Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft deneme sürümü oynuyoruz. Çok uzun bir aradan sonra Minecraft deneme sürümünü oynuyoruz. Çünkü Minecraft deneme sürümünü çok fazla izlemişsiniz. Yani en çok izlenen videolarım arasında, o yüzden çekmeye karar verdim. Hadi başlayalım. En son kaldığımız dünyadan devam edelim. Arkadaşlar ama Cats'in videomu iki yüz elli iki kişi izlemiş ama sonra çok az, ben bir daha yükledim izlenir diye çok az kişi izlemiş. Ha doğru, biz de biz köye gitmiştik falan böyle. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi bizim tekrar köyü bulmamız gerek. Bizim köyde e, kalalım. İki saat evde mi uğraşacağız biz? Ev yapmak. Oh, biraz patates yiyeyim. Nam nam nam. Oh, mis gibi mis. Bir de korunmak için demir kılıç. Aslında arkadaşlar sonra cenazemiz olmasın. Bu sesi duyan biz siz değilsiniz. Bir ben değilimdir herhalde. Warden'ın sesine, Warden'ın sesine benziyordu da. Neyse. Ben biraz gerildim. Bakın ben uyarıyorum. Bende demir demir. Demir kılıç var. Kimse bana set açamaz. Kahraman M B beş. Arkadaşlar bu arada ben editler de yapacağım. Lan bu benim evim. Kurduğum ev. Ben burayı istemiyorum. Köye, ah köye geldik. Köy ama hakikaten bayağı yakınmış ha. Hadi bakalım. Akşam oldu arkadaşlar. O biraz canımız gitti ama bir şey olmaz. Bizim kimseden korkumuz yok lan. Biraz fazla mı abarttım?
Lan çocuk lan öldürmeyeyim. Ama kalacak bir eve de ihtiyacım var. Lan ben... Oo bak burası iyidir. Bir bakalım benim giysilere. Burada da yatak yok. Üzgünüm çocuk. Üzgünüm çocuk. Bunu yapmam lazım. Lan ben kılıçla vurdum boş yere, kılıcımın canı gitti. Oh be. Uyuyalım. Ne güzel bir sabah. Ne oldu lan az önce? Domuzmuş. Atı evcilleştirelim. Birazcık canımız gitti ama neyse. Pardon. İniyorum lan ben bu attan. Seni sevmedim. Allah. Şaka şaka, hadi git duaya kavuş. Minik deli atıyor. Turşu biber, turşu biber. Hadi bakalım. Bizim evimiz bura. Kayıp mı olduk lan biz? Kayıp mı olduk? Adamın hepinizi döverim he. Luka Modric hadi güle güle. <gasps> Köy. Güzel köy. Köy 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 köy.
Hadi bakalım. Orada bir hazine. Bakın arkadaşlar, şurada bir hazine olabilir ama hadi şimdi gel lan buraya. Ne lan bu, niye şey yapıyor? E bu basbayağı evde. Oğlum Allah için fakir misiniz? Lan boşuna merdiven koymuş bu adam. E balkon var. Ben de boş yere yüksekten düştüm. Adam ol lan. Adam ol. Sana da bakalım. O sandık var. Ya çalamadım. Çalmak istiyorum ben. Aslında köyleri koruyan bir demir golem vardı. O yiyorsa gelsin, savaşacağım onunla. Köylülerle savaşırım. Bak postacı geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, merak ediyor. Ha sana de. Ha bak bak sana ha, bir ha yaparım. Yeter lan, ben paykuyu yapacağım. Konuşmayın lan. Zaten sesiniz sinir bozucu. Hadi suya girelim. Arkadaşlar. Minik balıkları döverim. Ay yeter lan, ben balık yiyeceğim. Çiğ olsa bile yerim. Lan boğuluyoruz. Oh. Boğuluyorduk ya.
Ulan. Lan indirmeyin lan bizi. Oy. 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 Hadi bakalım. Bakır var ya. Delireceğim ya. Elmas lazım bize, elmas. Yanlış bir hata yapmış olabilirim. Lan buradan çıkmamız lazım. Buldum lan. Hadi lan. Bak oğlum. Adam ol lan. Adam ol taşçık. He ya. Blok kalmadı. İyi. Git lan bu. Git lan buradan. Ha, minik kuzu. Üf, uyuyayım şöyle. Yünlerden yatak yapıldığı için böyleyim. Konuşma lan me me me. Bitti lan me. Me kuzu var ya me. Ondan bıktık işte. Biz de artık köyümüze gidelim. Evimize gidelim. Biz çok mutlu insanlarız. Ve hiç hiçbir şeye zarar vermeyiz. Şu an as, yalan zarar vermeyiz diyorum da ben balık öldürdüm. Çocuğa kılıçla saldırdım. Bu doğaya zarar vermek değil mi? Mesela.
Ya konuşma ya. Neyse canım, hep kapıyı kapatayım. Hop, yatakta biraz hoplayayım. Hop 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 hop. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bay bay.